Yapıp bırakıyor 3. 6 hareket yapıyoruz. Hatta 7.
Evet.
Şimdi yine yeni izleyenler varsa mevzumuz şu. Full body çalışıyoruz bugün arkadaşlar. Unutmayın ağır sağlam olmak için. <laughs> Onlar da geliyor burada ha. Arada bir şey yapıyorum.
Geliyorlar.
Onun da kardeşimidir nedir?
Çok severim onları da.
Thor gibi ya. Elim çarptı ya.
Şunu 15, 5. Tamam, bir tane daha 5 takayım.
5 mi? Onu ben...
Ha orada.
<laughs> Basıyor musunuz? <laughs> Dur şu an biz kamera arkasında olsak da sesimiz gidiyor. USB var mı Type-C ya?
Deneyelim abi. Ben valla bench PR anlamam.
Bas. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Type-C yok. Bunu <laughs> Type-C yok.
Abi taktiği burada.
Ertan Tesla şarj aleti. <laughs> Harbi. <laughs> Ne yapacağız?
Yukarıda olacak şimdi.
Birazdan çıkarız. Birkaç dövüş tekniği sorarız Ertan'a. Çünkü bizim de bazı eylemlerimiz var. Yani nasıl karşılık verdiğini merak ediyoruz. Dışarıda bizim eskiden Fikirtepe'den alttan arkadaş getirdik.
Getir, sorun yok.
<laughs> O altısı da geliyormuş böyle patates çıkıyormuş değil mi?
Vallahi. Abi zaten ilkine vurduktan sonra 5 tanesi kaçar, merak etme.
Amına koyayım. Ay.
Şuradan böyle şuradan Joker gibi böyle <laughs> 5 tanesi var, biz gidelim abi.
Richard Balaban. <laughs> Vallahi bir dakika kaç. Atla bakayım.
Düşmeyiz değil mi abi?
Yok lan düşmezsin.
Atlıyorum.
<laughs> Sakatlandın mı lan?
Nasıl?
Bir şey oldu mu?
Düşmeyiz değil mi diyor.
Koçum benim.
Aa çok iyiydi.
Hadi bakalım. İşte burayı bir görün istiyorum.
Işıkları mı açacağım şimdi? Sak geçirdim, hiçbir şekilde kurtulamayacak.
Hadi koçum.
Kurtaramaz mıyım?
Hadi
Tamam peki.
Hiçbir şekilde.
jujitsucuyu döveceksin hadi.
Hazır mısın?
Hazırım.
Go.
Siktirin gideyim boş ver. Gidek amına koyayım. <laughs>
Biraz.
Siktirip gidelim boş verin. Kapat salonu kapat. Çık çık.
Oh, son anda.
<laughs>
<laughs> Son anda.
Evet hocam.
Bak abi, Ertan abi de şöyle bir şey yapıyorsun. Sen normalde mesela biz...
Bu kolum beline gidiyor. Buraya geldim. Tamam mı? Dizimle de ayağını tuttum.
Ben bunu ezberleyene kadar dayak yerim daha iyi.
<laughs> Oo.
Tamam mı? Arkana geçiyorum.
Ne oldu? Sen bizi hiç bunu bu aşamaya
Girdim, uçtum.
Bu aşama getirmedim.
getirmemiştin.
Bu aşamaya gelmedi bir.
Sen hep çekip indirmeyi falan.
Tabii tabii. Ya da bacağım bendeyken, bak buradayken bacağım, tamam mı? Şöyle bir yuvarlak adım atıyorum. O zaman da yere düşüyorsun.
Oo.
Sen bunu UFC'de görüyorsundur oynarken.
Bayağı iyi.
Evet evet.
Evet, bunları yapıyorlar.
Single leg, tamam mı? Şimdi bunlar rakip yere düşürme hareketleri.
Bayağı iyiymiş.
Şimdi yere gel.
Bana bak.
Bak tam şurada bir yer var.
Isır ısır.
<laughs> Bak ayağa kalktığım anda, tamam mı?
Boynunu ısır.
Ayağa kalktığım anda sağ ayağımı ayağının yanına koyacağım. Kafamla seni düşüreceğim bak hop. Gördün mü? Hayır, senin canın yanmayacağı için böyle yapıyorum.
Canım yanmıyor, yok.
Ay.
Ya bunu niye gösteriyorum?
Ama şeyi çok iyi.
Sen UFC oynuyorsun ya.
Hı.
Adamları böyle ayağa kalkıp düşüyor ya, sana onu göstermeye çalışıyorum aslında.
<laughs> Ben de diyorum ki hakikaten ısır ısır diyorum.
Bayağı.
Şurası ısır.
Isır diyor değil mi? Isır diyor.
<laughs> Yanlış anlamaya başka bir şey yapmıyorum.
Tabii.
Isır diyorum. Ne bileyim abi küsüyorsun falan.
Artık siz yanlış anlamam.
İmkansız.
Şimdi burada eğer bir şey hissedersen böyle yapabilirsin, tamam mı?
Oh. Tamam.
Nefesini kestirsin, tamam mı?
Okey. Zorlayayım mı?
Omzu zorla. Şimdi basmıyorum daha.
Yok. Nasıl basmıyorsun?
Eğer basarsam
Nasıl basmayayım?
Ha, şimdi anladım.
nefesin gitti değil mi?
Evet. Buram direkt iptal oluyor.
<laughs> Bak.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Ama benim ustalığım fitness değil bu. Bakalım, ben arkanda olacağım. Yani ellerimle tutacağım.
30-30 mu takacağız?
Ama yardımcı olmak. Ağırlığı kaldırmayacağım ama dengeni sağlayacağım.
Tamam, bar kaç kilo? 10 mu?
20.
20.
30-30.
30-30 takacağız. Aynen. Gel.
30 30. Hayret bir şey ya. <laughs> Ya raydıkça. <laughs> Sıçtım arkadaşlar. Eğer olur da kaldıramazsam yayını kapatın, silin. 80 kilo bence de. Ama işte bel sakat ya.
Daha fazla takacağız.
Bir dakika, hayır ya.
Hayır ya, 20 30 35
Az önce Mert için bunu çıkardık bizim.
Abi özür dilerim.
Bunları da takacağız öyle.
Bırak.
90 90.
Bırak sen, tamam. Tamam, önemli değil bunu.
Şimdi 110 oldu.
Şu an 110 baba.
110.
Baba arkandayım.
Oğlum bir kalınlaştı bu. Yep.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Çok gaza geldik. Canlı yayında senin kötürüm yaparsan bu kadar milyonlar seni seviyor.
Titredi şu an.
Beni yaşatmazlar.
Hay ağzını sıçayım. Ya ben yapıyorlar sonra.
Aa. Gel. Şimdi şöyle yapalım.
Hadi hadi falan yapıyor.
Tam powerlifterlar gibi değil mi?
Amonyak getir, amonyak getir. Tuna Tavus izle bunu pislik herif.
<laughs> Aynen.
Yarma gül seni. Benim sakat diye hep üstüme geldiniz. Şimdi benim zamanım. <laughs> Biraz da ben diye kalacağım.
Yatarken kafaya dikkat et.
Yok yok, merak etme.
1, 2, 3. Hayır.
Bırakabilirsin tamamen.
Hayır, ben denge tutacağım. Oha, çok rahattı. Bırak.
Abi ikinciyi de atacaktık mı ya?
Hayır, bir dakika, yorma kendini. Çok rahattı bu ya.
Ha.
Allah Allah.
Ya bir de diyorsun ki güçlüsün.
<sighs>
Tamam.
Bu 80 80. 80 oldu değil mi bu? Kaç takak Tugan abi?
80.
80.
100 abi, 100 bu.
100 koy sen koy. Korkma ya.
Bak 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 bak. Ne oldu daha ne?
Bak bak.
Ya sen...
<laughs> Yengeci var. Kaç kiloydu bu?
110 kilo iyi kilo.
Benim için 60 kilo hadi.
Vallahi çok güzel. Ama psikolojik olarak şey yapma. Deminki çok rahattı, bu da rahat olacak, tamam mı?
Evet evet.
Hazır. Kaldır. Nefes ver. Kaldır.
Hadi abi hadi.
Haydi. Bas. Hep. Hep. Vallahi bir şey yapmıyorum. Tamam, bu senin PR'ın.
Senin PR 110. <laughs>
<laughs>
Gel. Dengeye tutuyorum sadece, itmiyorum. Eğer yardım istersen söyle, tamam mı?
Direkt bağırırım abi sana.
<laughs> Hadi 1, 2, 3.
Kaldıracak kaldıracak.
Hop! Bas! Oo, Oğlum size ne oluyor be? Bir şey söyleyeceğim. Yalnız şu bir canlı yayın boost'u var bende.
Var var o ama o olmak zorunda baba.
<laughs> Bence
Sen bak şu canlı yayında ofa bas. <laughs> Oluruz yani.
bir boost var oradan. Bu şey gibi.
Eyvallah arkadaşlar.
Sizin sayenizde arkadaşlar.
Evet evet.
Dumbbell'la yapıyorduk. Sonra bir gün ben böyle acınası belimle baktım. Bu göğsü niye burada yapmıyoruz <laughs> falan dedim böyle. Sonra buna geçtik ve ağır girebildik. Kolları kısma. Buraya buraya odaklan.
Nasıl?
Vay vay. Hadi koçum.
İşte bu be.
Hadi. Hadi. Biraz daha yapacaksın.
Adam
Zıplatma zıplatma.
helal helal helal.
Ha? Çok iyisin. <laughs> Spor. Aa.
Benim YouTube izlemediğini burada anlıyorum.
Ama her videonu...
Çünkü herkese bu espri yapıyorum ama Tuğkan hiç bakmamış.
Beraber izledik bu arada, hatırlamıyor.
Herkes bu espri yapıyor mu?
Beraber izledik.
Hayır, Namık Hoca'ya yapmış. Yok, Namık Hoca yapmadı.
Şeye yaptı ya, bop.
Gökalaf'a yaptı.
Ben mutlu olayım diye yedi ya. Ben mutlu olayım diye yedi.
Hayır, ben cidden bu arada platin var sandım.
Sandın mı?
Yalnız elin acıdı mı? <laughs> O da Ertan'ın esprisi bu arada. <laughs> Yapamıyor.
<laughs> Bize benzemeye başladı.
Orada çocuk mu yaşıyor bir yerde burada?
Bir yerde evet, ne oluyor?
Bilmiyorum ki, bir çocuk sesi geliyor ama.
Baba diyor.
Yok oradaki...
Kızım.
<laughs> Gerçekten ne oluyor ya?
Kızım. Kaçıncısın?
Abi yanında sanki bir karate marate bir şey mi dönüyor ya? Bu saatte de veletler ne yapacak karate marate?
Yok. Yok yok. Biz ne yaptık onu anlatayım istiyorsan kısaca. Bir kere biz ana aerobik antrenmanla aerobik antrenmanı ayırdık. Yani sabahları kardiyo yaptılar.
O ne hocam?
Bir tanesi kardiyo.
Bir de dikkat etsinler diye de anlatıyorum. Benim hepsi ergenlikten kalma artistlikler. Biraz da ırsi. Ben onu kaldırırım, ben onu döverim, ben baş parmağımla kızların sırasını kaldırırım falan. Gitmiş abi bel.
Düzelteceğiz onların hepsini. Şimdi
Geçen gün chat bak burada. Bitti mi bu hareket?
Ne yapacağım
Sen...
yok yok.
abi?
Ha.
Ha ikinciyi mi?
Ha?
İkinciyi yapayım hadi ya ver.
Kaytarmayalım.
Kaytarmıyorum aynen. Chat'i alsana.
Geçen gün burada bir kardeşim kaç yaşında? Ben eş falandır. Sürekli crossfitçi eski. Normalde dizden atarsın ya.
Heh. Evet.
Mesela böyle bir durumda benim kameramı al, mikrofonumu al Mert.
Alayım mı?
Nefes yapıyorum ya, rahatsız olurlar.
Tamam. Al abicim.
Yavaşça ağırlık çalışıyorum. Haydi Tuğkan.
12 mi?
Mert'in kollar ne olmuş öyle yazıyorlar.
Harbi mi?
Evet evet 12.
Ama kasmıyorum. Bak sen öyle bir bakıyorsun ki bana saldıracak.
Sola sağa bak.
<laughs>
Vay vay vay.
Kas oğlum, o kadar emek vermişsin.
Yok abi ne kasması?
Evet.
<laughs> Ya bu çocuk beni öldürecek ya.
Ne yaptım ya?
Yok bu çok, ya çok tatlısın ya.
Şu an bir şey yapmadım.
Ya bak o bak nasıl ya, neyse bunu sonra.
Abi ne yapayım? Biceps çalışıyorum.
Ben gördüm merak etme.
Gördün değil mi? Gördün.
Ne yaptım?
Ya geç hadi oğlum, biz kaç yaşında adamlarız lan artist.
Şey şöyle dönmeyi mi diyorsun?
Tabii oğlum, o normalde böyle aldı, şöyle yaptı bak sonra. Hafif çapraza döndü.
Onu da yapalım ya.
Ya. <laughs> Hay Allah'ım ya. Hadi bakayım, damarlar şişiyor hadi.
Hadi hadi.
Bas, yanıyor kızlar hadi.
Şu ay kollarını sıyıralım biraz.
Ya benim kolum yok ya o kadar.
Bak bak. Hep mütevazı.
Baba bu kolu her...
Ben hayatta bu kadar.
Rocky.
Mr. Token.
Yakışıyor ha.
Ha?
Abi yakışıyor.
Düşünsene bir yerde maç yaptım, ha, harbi boksör oldum falan.
Ben seni çalıştırırım.
Ha?
Sen yeter ki iste.
Keşke müsaade etse de vücudum.
Eder eder.
Bir düşmanı dövecek kadar şeyim vardı, sonra hastanedeyim işte. Düşman da tabii senin gibi değil. Bugün hatta gelirken şey dedik, ulan son kez gidiyoruz birlikte buraya.
Ben de düşündüm onu.
Valla çok hızlı geçti zaman ya.
Üzüleceksin ama değil mi?
Ben kesinlikle üzüleceğim.
Bu arada su gibi geçti.
Vallahi. Ve seni çok özleyeceğim gerçekten.
Vallahi su gibi geçti. Abicim canını yerim abi.
Artık Twitch'e girerim, izlerim kardeşim, abone olurum, ne yapayım? Uzaktan. Bak bak bak.
Neyse.
Ananı avradını ya.
Ya abi birazcık. Oh, şöyle.
Vay vay vay.
Ay, belim de sakat bu arada. Ben de belim şöyle bir oturacağım 2 saniye. Gerçekten daha yayın hani bitireceğiz bir noktada ama bütün emeğin, mesain, ne bileyim.